Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? PUBG videosu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada önceki PUBG videom çok kötü yorumlar gelmiş. Ben onları aldırış etmeyeceğim. Arkadaşlar tek size şunu diyeyim. Önceki video oynayamama sebebim tırnağım arkadaşlar çıkıyordu benim. Elim kanamıştı, o yüzden oynayamıyordum. Bunu da size bildireyim. Ama yani yazdıklarınız hiç hoşuma gitmedi. Neyse arkadaşlar, o zaman videoya maça geçelim. Bir şöyle ilk önce bu kombinle mi girsek? Bilmem. Girsek mi lan? Girsek mi, girsek mi? Neyse. Direkt böyle girek. Çıkmıyor. Heh. Arkadaşlar bu videoya kaç like beklesem? Ya 15 like. 15 like istiyorum. 15 like, 15 like. Başlatılmıyor ya. Heh. Hadi bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım. Bakalım iyi mi oynayacağız, kötü mü oynayacağız? Hala tırnağım acıyor ama oynayacağım bir şekilde. Yine bu videoda öyle yani yorumlar gelirse harbiden YouTube kanalını kapatacağım. Bakalım. Açılmıyor. Açıl, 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 açıl. Açıldı. Şimdi şu şeyi şuraya. Hadi bakalım. Ne? Bu? Kombinim çalmış. Ah. Aha. Herkes benim takip ediyor. Okey. Bakalım. En son yerde atlasak mı? Hadi bakalım atlayalım. Bekle. Ha, tamam. Bekleyelim. Bu adamın hiç uçağı yok mu lan? Camı. Hepsi atladı mı? Bakayım bakayım. Tek ben atlamamışım. Evet, onlar atlamış. Lan en sona kadar geldim mi? Ne var? Lan yanlış yere gidiyorum. Arkadaşlar yanlış yere gidiyordu.
Ya. Var ya of. Neyse geldik lan. Köpek balıklarına bak. Hayır, orada adam var ya. Atlamayayım mı? Adamın silahı varsa öyle. Ah tamam. Yok Allah Allah. Aha orada. Bir indirdi. Gözükmüyor. Ne? Şey alayım. Bunu alalım, basalım. Ama insan yine haritayı da göremiyorum. Kesin öleceğim gibime geliyor. Hadi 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 hızlı hızlı. Tamam. Hemen öyle. Mızrak olması lazımdı şurada bir yerde. Şuradaki lootları alayım. Hadi. Nerede? Aha. Haydi. Gel. Gel bakalım sen. Puşt. Çıkarım bak oradan. Ya canım çok az ya. Vay iki kişiler bir de. Dürbüne keşke geçmeseydim. Heyecandan dürbüne geçtim. Ama maç herhalde bitmeyecek gibi. O yüzden maçın içinde bitiririm belki. Bitiririz. Benim uçak değil senin. Uhu. Hadi bakalım atlayalım. İnşallah bu videoda öyle yorumlar gelmez lan. Havaya ne oldu? Ha.
Ya loot çok kötü şu an. Allah, ayak sesleri gelir gelmez. Ben daha adam akıllı loot yapamam ki, öldürürüm kesin. Bir tanesi indirdi. Hayır, bir tane daha geldi. Bir tane gel. Hayır hayır, ekran gitti. Oh. Arkadaşlar oyun doldu ama aldım. 1 vs 2. Önceki videoyu oynayamadım. Bir sürü şeyler geldi. Buna da gelecek kesin de. Hadi bakalım. Geliyor mu? Ya kafam meteor düşmediği kaldı. Ya şu ağzımı açmasaydım bir şey düşerse. İnşallah düşmez. Şeyini alacağım da şu silahımla doldurayım. Bugün güzel loot yok. Amanı. Ya ben şom ağzımı ya. Ya. Arkadaşlar şom. Ya. Ya arkadaşlar şom ağzımı gördünüz mü? Ya bir de dedim ki şom ağzımı açmasaydım keşke dedim ya. Of. Ya. <laughs> Ya. Ya. Ya var ya. Bir kafama mezar düşmediği kaldı dedim. O da düştü. Bu ne ya? <laughs> Ya. Ya ben şu ağzımı bir daha açmayacağım. Açarsam var ya. Neyse. Ya. Neyse lütfen hiç kimse görmesin bari. Başka yerde olayım. Ya ben... Ya ben böyle şom ağzımı. At ya. Belki buraya beni çağırdılarsa buraya atlayacağım. Direkt lootumu alacağım da. Alırlar kesin o zaman kadar lootumu. Ay ben bir şeyin alın ya. Ayak sesi geliyor. İnşallah beni bulmaz. Direkt ölüm ölüm ölüm. Benim orayla alakam yok. Şuraya geçeyim direkt. Arkadaşlar kafam meteor düşmedi kaldı. Bir daha canlanırsa. İnşallah canlanırım.
İnşallah video bitmeden şey yapar. Çağrı gönder. Harikasın. Ya arkadaşlar hala ben olayın şokundayım ya. Acaba arkadaşım izlediğinde ne diyecek? Nereden dönüşen burada dönüşülmüyor. Öbürleri de ölmüş bir tanesi. Ha yok. İkisi de oyundan çıkmış. Ölmüşler çıkmışlar. Kardeş beni çağırsana kardeş. Buradan çıksana kardeş. Sen bana çağrı gönder. Tamam de. <laughs> Ya abi <laughs> neden? Kafam bir meteor düşmedi kaldı. Ay ben böyle şansım. Ya ne yapacağım? Ya ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar. Bu oynamamıza izin vermiyor. Yuu. Hadi git git git. Ölüyor. Ölme. Ölürüz. Orada bir saat öyle beklersen aa bu kadar canı gitti. Ha şimdi alana ölecek arkadaşlar. Lan alan geliyor. Sen mal mısın? Öldün öldün daha neye koşuyorsun? Lan orada ben niye robotlar yüzüyor? İnşallah bozulmam. Öleceksin ki. Lan canım. Yok ölmüyor ölmüyor. Ya öleceksin ya. Ölecek. Aa, orada orada evet evet evet. Sıkma sıkma ya. Görmemişti sen. Neyse helal. Arkadaşım bak video oldu 12 dakika. Ben de ya. Nereye sık? Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyor? Adam vuramıyor. Ölürse adam. Yuh! Adamdaki şansa bak.
Aferin aferin. Arkadaşlar beni çağırmayacak gibi. Neyse bu videoluk da bu kadar olsun ama. Neyse. Ya ama bak 2 dakika git çağrı gönder bari biraz oynayayım hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi seni yıkasın hadi. Popüler göndersem ücretsiz göndereyim var. Haydi kanka. Beni çağır. Çağır beni. Bak saat ben çağırsana. Loy. Öl öl öl. İnşallah öldürsün. İnşallah öldürsün. Şu ağzımı açtım. Şimdi çocuk ölürse. Hala bekliyor ya. Alan ölecek. <laughs> Adam öldü. Nasıl öldü? Şoma. Öl. Öleceksin. Ben hissettim. Şoma ağzımı açtım bak. İlk defa iyi bir yerde şoma ağzımı açtım. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Sen puf. Neyse çıkalım. Ama arkadaşlar bugün şansımız hiç iyi olmadı. <laughs> Kafam meteor düşmedi kaldı dedim ve meteor düştü ya. Yallah lobi. O zaman arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ama o kötü yorum atanları sevmiyorum. <laughs> İnşallah bu videoya öyle yorumlar gelmez. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet.